Ana arı ve damızlık üretimi için meme e, olmazsa olmazlardan. Yani ben e, ana arı üreteceğim veya damızlık üreteceğim dediğiniz zaman transfer yapsanız bile bazen tutmuyor. E, birçok kişi bu memelerin boylarına takıyor. E, memenin boyu o kadar önemli değil. Çok kalitesiz ana arıların yetiştiği böyle kocaman memeler olur. Önemli olan e, larvanın küçüklüğü. Bu e, şeylerde doğmasına bu memelerin iki gün var ve sütler daha full. Şu biraz eksiltmiş sanki. Ee, en önemli konu minik larva almak. Tabiri caizse muz şeklindeki larvalar. C olduğu zaman e, yaşlanıyor. Biz damızlık üretiminde bu memeleri kullanıyoruz. Memelerin dağıtımı, ana arının doğuşu, daha sonra üç gün sonra kafese alınışı, onun peşinden e, yedi, sekiz, dokuz, onuncu günler ideal tohumlama için, yirmi dört saat öncesi bayıltma, tohumlama ve bir damızlığın oluşumu yaklaşık kırk gün sürüyor. Evet, bu memeler dağıtılacak, ana arı doğacak. Peşinden diğer işlemler gelecek. Ana arının doğuşu. Hadi bismillah. Hadi kızım nazlanma. Evet, maşallah doğdu. İlk işi şimdi bunun başka gözlerde, bir yerlerde meme var mı onu arayıp bulmak. Suni tohumlama yapmadan önce bir sürü işlem var. Bunlardan bir tanesi erkek arılarının yetiştirilmesi. Erkek arılar hazır olduklarında yabancı bir yayında, yani hiç arıcılıkla alakası olmayan bir kişinin sitesinde çok ilginç bir şeye denk gelmiştim. İngilizce suni tohumlama yaz, yazıp arattırırken bir tanesi kursa katılmıştı. Kursta öğleden önce sperm topluyordular. Öğleden sonra top, tohumlama yapacağız demiş hocaları. Niçin diye sorduklarında, örnek yüz tane erkekten sperm aldıysak bunu hemen verirsek E, az bir arının spermini, yani az bir erkek, on beş yirmi tane erkeğin spermi şeye geçiyor. E, ana arıya. E, öğleden önce spermi toplayıp öğleden sonra yaparsak o yüz tane erkekten diyor aldıysak diyor spermi yüzü de birbirine karışır. E, daha farklı karakterler olur diye düşünüyordu. Böyle bir yazı okumuştum. Aslı var mıdır bilmiyorum. Mutlaka vardır çünkü yabancı bir yayındı. Durup dururken onu söylemez. Ben e, erkek arılarımı böyle e, tülden bir torbanın içine getiriyorum. Bunu içeriden serbest bırakıyorum. Artık erkek arılar e, tülün içinde. Hemen elimi sokup alıyorum. Sokup alıyorum. Bunlar bir yere gidemiyor zaten. Hepsi önümde. Cihazımızı hazırladık. Bir hava. Arada bir az serum. Tekrar bir hava. Az bir serumla başlıyoruz inşallah. Bugünkü son, tohumlamanın sonuna geldik. Sperm buradan buraya gelecek. Evet, birincisi bitti. Tohumladığım ana arıyı çıkartmaya çalışıyorlar. Galiba çıkıyor. Ana arı şuradan gözüktü sanki. Evet. Fazla rahatsız etmeyeyim ben bunları. Bir ve iki numaralılar yumurtaya başlamıştı. Bu da çok kötü dalak atmış. Bir çıta böldüğümüz arılar bunlar. Bu kadar dalak attığına göre işler yolunda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Ben bu da yumurtaya girmiş. Maşallah. bir, iki, üç tamam.
Ana arıyı göremedim. Evet, ana arı dipteymiş, geliyor. Bunu kopartıp yerine çıta vermemiz lazım. Bu da ilk tohumladığımız ana arı. Evet, yumurta gözüküyor. Yumurta atılmış maşallah. Bu damızlık da yumurtaya başlamış. Yaklaşık on gündür hiç açmamışız bunu. Evet, larvalar çatlamış. Kraliçemiz burada. Maşallah. Artık yavru kapatmasını bekleyeceğiz. Yani yirmi dokuzunda tohumlamıştık hadi. Bir daha açmamışız. Bu ilk açısımız. Yeni arı karşıda. Yumurta sanki bir tane. Evet, yumurtaya başlamış. Evet. on gün olmuş bu arıyı tohumlayalı. Hiç açmamışız. Larvalar çatlamış. Ve çıta koymak lazım. Maşallah bu tamam. Üç nolu damızlık. İlk damızlığımız burada. Bu sırf günlük yumurta. iki bin yirminin ilk uygulamasıydı bu. dokuz taneden dört tane sokabildik. dört numarada yumurta atmadı. Buraya gelene kadar kırk gün geçiyor. on Nisan'da transfer yapılmış.
Arılar yirmi bir Nisan'da falan doğmuş. yirmi dokuz Nisan'da transfer yap, şey, uygulama yapmışız. Suni tohumlama uygulaması. Aradan sekiz on gün hiç bakamamışız. Baktığımda yumurta vardı. Şu an on sekiz Mayıs ve aradan geçen yaklaşık kırk günde hazır oluyor. Bu yani durup yani böyle bir süreç var ve her öne, süreç önemli. Birisini atladığınızda başarısız oluyorsunuz. iki bin yirminin ikinci tohumlanan ana arısı bu. Evet, bu da yavru kapamış. Görüyorum şuradan. Bu sürece gelmesi için arının yaklaşık kırk güne ihtiyacı var. Yani ben hemen yaptım bu iş oldu yok. Bu arı e, yavruyu kapamış. Yani damızlık hazır diyebiliriz. Çünkü spermi aldığında böyle işçi e, kapatabilir. Tohumladıktan sonra kanadını çıkıyor, kesiyoruz. Uçmaya, uçuşa çıkamıyor. Geçen süreç ise bu arıyı on Nisan'da transfer yapmışız. Yani larva transferi yapılmış. Şeyi göremedim. Damızlı ama günlük yumurta burada. on Nisan'da transfer yapılmış. Evet, damızlığımız burada. Neden odaklamadım? on Nisan'da transfer yapılmış. Ana arı yirmi bir Nisan'da doğmuş. Ondan sonra üç gün sonra kafese alıyoruz. Burada uygulama tarihi yirmi dokuz Nisan'da tohumlamışız. Ve ondan sonra on gün ben bakmamışım. on gün sonra baktığımda bunlar yumurta atmıştı. Ve şu an bugün on sekiz Mayıs. Bu damızlık hazır. Bu yıl ilk tohumladığımız damızlık ve larvalar. Evet, şey hazır olduğunda böyle kapalı yavru gördüğümüzde damızlığımız hazır demektir. Yavruyu kapadı. Yani spermi almış.
Evet, damızlıkta burada bir numara. Yaklaşık bir aydan fazla bir süreç. Bu arı dört yirmi iki Nisan'da doğmuş ve bugün on sekiz Mayıs. Bazen bir işin üstüne ne kadar düşerseniz o kadar ters gidiyor. iki bin on sekiz yılında bu e, damızlığından yedekleme yaptım. E, sonbaharda yağmalattım. iki bin on dokuzda tekrar gidip bundan e, larva aldım, yumurta aldım. Bu sefer iki tane bıraktım kendime. E, çünkü e, balcılığı ve sakinliği e, kanıtlanmış bir arı bu. yirmi altı numara Düzce'den getirmiştim. Sonbaharda gene birisi yağmalandı. Bir tanesi bahara çıktı. Bir baktım çok erkek atıyor. Ee, bu sefer de hemen Muğla'ya e, götürdüm. İlk dedim bundan şey yapayım, e, transfer yapayım ve şey olmasın, e, hemen kaybetmeyelim diye. E, terslikler birbirini kovaladı. Bu esnada Muğla'ya gidemedik yasaklardan dolayı. Yapmış olduğumuz e, transferler e, büyük bölümü erkek çıktı. Bu arı e, şimdi az önce gördüğünüz ana arıyı ve attığı yavru durumu böyle. Dışarıdan yavru e, vererek ben bunu e, şey yapıyorum. Elimde tutmaya çalışıyorum. Şu an e, ilk bundan e, şu an elimde üç tane yedek yaptım. Onları kimseye vermeyeceğim. Arıyı da değiştirmek istiyorlar bakın. Yani arılar işin farkında. Yani arının tipine bakıp e, bir şey diyemiyorsun. Yani e, bir başka şey, kendimize bıraktığımız arı, iki tane bıraktım. Birisi sonbaharda kaybedildi. Birisi bahara çıktı, erkek atıyor. Bir şeyin üstüne ne kadar e, fazla düşerseniz bazen böyle terslikler olabiliyor.